Aşağıda bir küpün bir ayrıtının orta noktası ile bir köşesinin birleştirilmiş biçimi gösterilmiştir. Buna göre oluşan alfa açısının ölçüsünün sekant değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar sekant demek aslında bir bölü kosinüs demekti. O zaman aslında bir bölü kos alfayı arıyoruz. Şimdi gelelim. Bakın orta nokta demek e, ne demektir? Şurası iki eş parçaya ayrılacak. Trigonometri zaten oranlardan ibaret olduğu için harf yerine direkt sayıda yazabiliriz. Ben buna bir dersem şurası ne gelecek? bir. Bu bir küp olduğundan bütün ayrıtlar eşittir. O zaman her bir ayrıtım ne gelecek benim? iki gelecek diyorum. Şimdi küpteki her bir yüzey kare, dolayısıyla zemindeki yüzey nedir? Bir karedir. Açı ne gelecek? doksan. Şöyle birleştirelim isterseniz. Bu durumlarda genelde dik üçgen oluşturarak, özel durum oluşturarak soruları çözeriz. Evet, bu bir ikizkenar dik üçgen, hop şurası ne gelecek? iki kök iki. Arkadaşlar şu ayrıt, yanan ayrıt zemine nedir? Diktir. Bu şekilde bunu da yazdık. Peki buradan iki kök ikinin karesi artı birin karesi Pisagor bağıntısından neyi verecek bana? üçü verecek diyorum. Şimdi başlayalım isterseniz. Buradaki alfaya baktığımda bir dik üçgenin içerisinde değil ama şuna teta dersem şu özelliği kullanabilirim. Bakın arkadaşlar, alfa artı teta eşittir yüz seksen ise bakın kosinüs alfa eşittir eksi kosinüs teta demiştik. O zaman şöyle bir bakalım. Şuradaki dik üçgende kos teta'yı buluyorum. Kosinüs teta komşu bölü hipotenüsten bir bölü üç gelir diyorum. Bu durumda kosinüs alfa ne gelecek? Eksi bir bölü üç gelecek diyorum. Şimdi soruya dönüyorum. Ne istiyordu benden? bir bölü kos alfayı. O zaman bir bölü diyeceğim. Eksi bir bölü üçten benim cevabım ne olacak? Demek ki eksi üç olacak diyorum.